Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Size bugün valla videoyu akşam açabildim. Şimdi nereye geldim biliyor musun? Düğüne. Gördün mü şıkır şıkır, kırmızı kırmızı göynekli. Öyle çok fazla hani kuaför, işte makyaj öyle bir şey yapmadık da. Evde kendi halime şöyle saçımı toplayıverdim. Bir de şöyle gözümün üstüne bir far sürdüm. Bir de fondöten sürdüm. Bir de şöyle parlatıcı sürdüm. Başka bir şey sürmedim. Öyle zaten hep diyorum ya, pek fazla anlamam süslenmesinden yani. Aa bu kadar. Oldu olacağı bu kadar. Şimdi salona bir girelim, o düğünleri falan sana gösterivereceğim. O çalgıları, çengleri. Kesin ayancık emeleni falan çalarlar. Onları falan sana gösteririm. Bizim cümbür cemaate de gösteriveririm. Ama dediğim gibi bak bugün videoyu akşam açtım. Aslında hiç keyfim yok. Niye keyfim olmadığını sana söyleyeceğim. Biraz kafam dağılsın diye de geldim buraya. Onu istersen eve çıktıktan sonra ya da yarın sabahtan videoyu kapatırken şey yapayım, anlatayım sana. Bayağı bir kötü oldum sabahtan. Instagram'dan beni Yıldız'ın Örgü Evi'nden takip edenler az çok anlamıştır. Story'mi görmüşsünüzdür. Bilmiyorum, belki takip edeniniz varsa. Anlatıvereceğim ama hakikaten böyle içimi paramparça etti. Dedim ya biraz böyle kafam dağılsın diye geldim. Hatta büyük olan dedi ki anne dedi çok dedi hani kafayı takıyorsun dedi. Biraz dedi şey yap dedi. Hani elinden bir şey gelmez dedi. Elinden geleni yaparsın, gerisi Allah'ın işi dedi. Ama bakalım gerçekten moralim bayağı bir bugün bozuk. Dedim ya inşallah biraz şöyle kafa dağıtırım. İyi bir akşam geçiririz de dönelim.
Haydi! Rozike! Haydi! Kalk kalk! Kalksana kız! Git git oradan git!
Haydi gençler.
Evet, pasta süslenmeye başladı. Evet, hemen hemen sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0, alkışlar geliyor onlara. Ve pastada bir dilim onlar yiyorlar yine alkışlarınız eşliğinde. Biz de Allah ağızlarının tadını bozmasın diyoruz.
Biz gene neşelenelim, biraz horon edelim. Biz gene neşelenelim, biraz horon edelim. Hadi bakayım. Haydi oynayalım, eller kalksın havaya. Haydi bakayım sağdan, dizden çekelim.
Elleri gören havada. Son, iki, üç, dört. Hazır mıyız? Gençler bravo. Şimdi!
Şimdi canlarım ben size dün de dediğim gibi videoyu ertesi günü sabah kapatıyorum. Dün akşam oradan geldik, kafam var ya böyle kazan gibi olmuş. O kadar çok böyle hani ses gürültü vardı ki düğün ortamında zaten sessiz kütüphane değil orası, düğün salonu. Böyle bayağı bir ses vardı, kafam böyle bir şey yapmış, bu yorulmuş bilmem ne. Bir de sana bir şey diyeceğim. Ben ne yaptım biliyor musun? Dün biz tabii eve geldik, oğlan geç geldi. O arkadaşına falan Subatan'a çıktı tekrar. Ama sana şu kadar söyleyeyim bak. Bilmiyorum yani bizim Subatan'ın çocukları hakikaten dün bir kere daha gurur duydum. Yani gerçekten bir arkadaşların düğünü olduğu zaman böyle kenetleniyorlar. Hakikaten çok güzel bir ortam yaratıyorlar yani. O kadar güzel oldu ki orası. Yani benim dıştan gördüğüm o zaten öyleydi de. Herkes de beğenmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten hani hiç böyle hani o kadar böyle hani eğleneceklerini, o kadar çok böyle hani keyifli geçireceklerini tahmin etmiyordum düğünü. Allah biliyor ya. Ama gerçekten güzel oldu. Yani Subatan'ın çocukları tebrik ediyorum sizi bir kere daha buradan, helal olsun diyor. Benim oğlum da dün şey geldi, yukarı çıktı. Biz tabii erken geldik eve. Erken dedim saat 10.30 falandı. Teyzemin oğlu var işte Burak. O bıraktı bizi eve. Oğlan falan kaldı orada. Tekrar geri döndüler. Kayınvalidem falan kaldı. Sen ben aşağıdan geldikten sonra ay dedim bir rezene içeyim dedim. Kafam böyle kazan gibi oldu ya. Sen çaydanlığı ocağa koy. Çaydanlığı sonra burada unut. Hem de o hangi çaydanlığım biliyor musun? Bakır çaydanlığım Safranbolu'dan aldım. Kız yaktım çaydanlığı ya. Dur göstereceğim sana. Hatta oğlan geldi beni uyandırdı. Ben uyumuşum o ara. Çiçeğimi de gördüm. Şuna bak, tavana çıkacak. Baksana. Ocakta unutmuşum onu. Rezene içip yapacaktım kendime. Yani öyle yatayım dedim. Unutmuşum, yatmışım aşağı kız. Bu yanmış yanmış. Oğlan geldi. Anne dedi sen dedi suyu dedi koymuşsun ocağa dedi. Hala yanıyor dedi kız. Evi yakacaktın ya dedi. Uf, vallahi ev yakmış kadar üzüldüm yani. Tövbe estağfurullah kız çok baksana acaba geçer mi ki bu? Bunun buraları düzelir mi ki? Şuna bak. Nazar değdi şey. Neyse. Ha onu sana anlatacağım. Hani dün videonun başlangıcında gözlerimden falan da anlamışsındır böyle. Bayağı bir. Dur şimdi tripoda takayım, kolum ağrıdı bir dakika.
Oh be şöyle. Vallahi şu kolum ağrıdı kız. Dün çok mu pıtık çaldı diyeceğim ama bizim köyde şey derlerdi bak. Hani böyle şunu yaparlar ya düğünlerde, ona şey derlerdi. Pıtık çaldın derlerdi. Bunun adı pıtıktı yani bizim köyde. Sen de şimdi bana söylerse Kastamonular bilir. Pıtık mı çaldın kız dersin. Kolum ağrıdı dedim ya. Yok valla telefon tutmaktan ağrıdı. Bak şimdi sana şöyle söyleyeceğim. Ben dün hani dedim ya videoyu açarken gözlerimden falan da anlamışsındır. Bilmiyorum. Yani anlamasan da artık yapacak bir şey yok. Dün Instagram'da geziyorum. Böyle karşıma işte storylere bakıyorum. Yıldız'ın Örgü Evi'nde ama şeyde değil. Kastamonu burada değil. Yıldız'ın Örgü Evi'nde. Kız karşıma bir tane şey çıktı. Video çıktı. Ya ben zaten onlara çok üzülüyorum da hani zaten hani bizim cürmümüz ne? Hepsine yetişmeye kalksak zaten yetişemeyiz de. Ya hatta bizim şeyin de yengemin de bir tane yeğeni vardı böyle aynı. Kız kardeşinin oğlu vardı. Emrah Esama diye belki şeyden bakarsanız görürsünüz. Onunla mesela çok mücadele ettiler. Hani ben de buradan elimden geleni yaptım. Gece sabahlara kadar böyle mesela canlı yayın yapıyorlardı Instagram'dan, işte oraya hediye falan gönderiyorlardı bazıları, işte takipçileri. Onlar da onu oradan satıyorlardı. Hatta böyle parasını verip işte bu tekrar burada kalsın diyen oluyordu. Hani ben parasını gönderdim, siz onu başka birisine satın, benim o ürüne ihtiyacım yok diyen çok oluyordu. Şimdi öyle bir tane Esamalı çocuk gördüm. Kız çocuğu yani benim şey gibi hani yeğenim var ya, erkek kardeşimin şeysi işte kızı. Aynı Allah'ım kadere de benzetmesin Şuram gibi. Böyle annesi, yani ilk baş annesini gördüm. Yani o mesela çocuk hani bu SMA hastaların belli bir şeyden sonra, kilodan sonra tedavileri olmuyormuş ya. Çocuğun şeyden önce mesela tedavi olmadan önce kilo almaması lazım diye, bak şimdi lafları da toparlayamıyorum. 2 kilo daha alırsa çocuk tedavi olamayacakmış. Hani parası şey yapsa bile, toplansa bile. Şey böyle çocuk şeyde oturuyor, sandalyede oturuyor. Şey istiyor hani böyle, tamam. Şey istiyor babasından. İnşallah anlatabilirsem anlatacağım. Yemek istiyor. Hani baba mama baba mama diye. Babası da diyor ki ona yok kızım diyor. Hani şey yapar, hani sen diyor ama yemek yemezsin ki yeni yedin diyor, böyle çocuğu kandırmaya çalışıyor. Sonra işte ben o şeyi gördüm, story'yi gördüm. Şöyle bir mesela hayal ettim. Benim mesela ben de hani 2 tane çocuğum var benim. Düşünsene mesela çocuğunu istemeyerek de, ay sesim inşallah duyulmaz. Hani çocuğunu böyle istemeyerek de olsa aç bırakmak zorunda kalıyorsun. Ki hani paranın toplanacağından da emin değilsin.
Toplansa da mesela böyle kilo almaması için de uğraşıyorsun. Yani bu çocuğunun iyiliği için mesela çocuğunu aç bırakıyorsun. Onu işte o videoyu şeyde paylaştım işte Instagram'da. Hani dedim ki ben mesela Instagram'da örgüden fazla başka bir şey paylaşmamayı düşünüyorum. Ama mesela burada takipçim azmış. Kastamonu'nun mesela Instagram'da takipçi 790 mı 800 mü öyle bir şey işte, tam da hatırlamıyorum. Ama mesela örgünün takipçisi 18.300 falan. Yani orada ben mesela bayağı story'me gelen çok oluyor. Hani belki orada daha çok şey yapar diye, kimseye görür diye. Orada mesela paylaştım onu. İnşallah mesela gören bir kişi de bir yardım etmiştir o çocuğumuza. Hadi onu kurtardın. Öbürküler ne olacak? Yani hakikaten bu hep diyorum ya, Allah'ım kimseyi evladıyla imtihan etmesin diye. Hakikaten ben hep öyle mesela dua ederim. Hani Rabbim derim beni mesela böyle evlatlarımın karşısında mahcup bırakma. Beni onların karşısında çaresiz bırakma diye hep böyle dua ederim yani. Allah'ım da bugüne kadar şükür olsun kabul etti. İnşallah bundan sonra da kabul eder yani, hayatım boyunca böyle giderim. Hakikaten yani insanın evladı karşısında çaresizliği çok zor. Bir de mesela aç bırakıyorsun çocuğu. Mecbursun yani. Çocuk kilo alırsa tedavi olamayacak. Onun için uğraşıyorsun zaten. Ama böyle var ya o hani duygu sömürüsü deyin artık ne derseniz deyin. İzlenme için yapmıyorum zaten ben bunu da. Hani bu konuşmayı öbür kere izlenme için yapıyorsun. Şimdi Allah bilirken kuldan saklama gerek yok. Ama mesela bunu şey için yapmıyorum. Hani izlenme için yapmıyorum. Hani gerçek duygularımı burada paylaşmaya çalışıyorum. Ama mesela o çocuğun orada hani o ses tonu, onun böyle yüzü, ifadesi, o babasının mesela sen yemek yemezsin ki yeni yedin derken böyle hani ikna ederken ki o ses tonu falan ya paramparça oldum. Hakikaten o aşağı mesela gittik şeye, düğüne gittik. Orada biraz böyle hani unutur gibi oldum ama ne kadar unutsak da hatta bazen şöyle düşündüm. O mesela kamerayı çekiyorum onu. İşte oradaki görüntüleri çekiyorum düğünü falan. Diyorum ki biz burada böyle hani zıplıyorlar ya gari de gari derken zıplıyorlar ya. İnsanların güzel günü yani. Diyorum ki mesela dünya diyorum o kadar tuhaf bir yer ki. Bir onlar böyle biz mesela burada zıplarken ben mesela onları çekiyorum bir iş için yapıyorum. Artık buraya iş gözüyle bakıyorum da. Mesela onlar da mesela zıplarken öbür tarafta ne kadar çok insanın ya da insanların, başka insanların ne kadar çok içleri yanıyor, ne kadar büyük sınavlar veriyorlar. Mesela bak bir şey söyleyeyim mi? Yani emin olun bilmiyorum benim takipçilerim arasında var mı? Yani benim bu yaptığım konuşmayı bile diye izleyenler olacak yani emin olun. Bunlar var ya vicdansız, ruhsuz, ruhsuz demeyeceğim. Hani Rabbim herkes ruhunu yaratıyor da. Yani vicdan demek ki veriyor ama vicdanı da demek ki ölü yani vicdanları. Bunu bile her yapacak insanlar var yani bu konuştuğumu. Ya mesela benim bir anne olarak yani bir böyle ya insanız yani mesela insan olarak o kadar çok zoruma gitti ki dün akşama kadar böyle duruyorum duruyorum böyle içim taşıyor duruyorum duruyorum ağlıyorum. Ya diyorum ki benim başıma gelse ne yapardım? Ya insanlar empati yoksunu gerçekten bak. Empati yoksunu insanlar. Düşünsene ya çocuğunu aç bırakıyorsun. Hani tedavisini görsün diye çocuğunu aç bırakıyorsun. Vallahi istediğinizi söyleyin umurumda da değil. Hani söyleyecek olan varsa onu söylüyorum. Ben bunu hani Aman izlensin, aman böyle bir şey yapsınlar. Ya, sakın, sakın bak duygu sömürüsü için falan yapmıyorum. Beni az çok tanıdınız. Ben mesela öyle hep videolarımda insanları güldürmeye çalışırım. Mesela böyle keyifli şeyler anlatmaya çalışırım. Ondan sonra yüzünüzde gülücük olur işte. Ben yorumlardan da anlıyorum bunu zaten. Hedefime ulaşıyorum yavaş yavaş. Ama yani hayatın da gerçekleri var. Anlatabildim mi? Nasıl bak? Videoyu açarken ne yaptım işte? Düğüne gidiyoruz dedim. Düğüne gittik, tepindik mesela. Ben çok oynamadım. 2 oynadım, 2 pıtık çaldım o kadar. Mesela düşünsene sonra bir bakıyorsun hayatın bir de bu yüzü var. Hakikaten çok zor. Allah'ım inşallah yani devlet de bilmiyorum hani nasıl bir sıkıntı vardı bu işi çözemiyor anlamadım. Bunun farklı farklı prosedürleri varmış ama ilaçlar çok pahalı. Bir de şimdi dolar da aldı başını gitti ya, dolar üstüneymiş herhalde o da. Yani milyon dolarlar falan mı herhalde böyle tam bilmiyorum ama. Yani bizim mesela o şeyde yengemin hastalığı yeğeninde trilyon, 2,5 trilyon muydu, 3 trilyon muydu öyle bir şey. Trilyon şimdikinin milyonu yani. Öyleydi. Yani kusura bakmayın hani ben böyle hep size hani eğlendireyim, azıcık gülelim diye şey yapıyorum ama hayatın da bu gerçekleri var ya. Allah'ım yani kimse evladının karşısında böyle çaresiz bırakmasın. Ne diyeyim yani evladının karşısında boynunu bükmesin. Yani daha başka ne diyeyim yani bu ev herhalde anne baba olan için en büyük dua budur herhalde. Rabbim evlat acısı yaşatmasın, öyle bir acısıyla sınamasın. Bir de böyle evladının karşısında çaresiz bırakmasın. Çok zor. Ya o adamın o sesi, o çocuğun, o yavrumun yani böyle hani ne diyeyim yani daha anca mesela izlemeniz lazım. Ancak mesela görmeniz lazım beni anlamanız için. Hani sakın bak duygu sömürüsü falan da yaptın demesin kimse. Hakikaten o kadar çok kötüyüm ki bak. Çekeyim mi ben bunu koyayım mı koyayım mı diye de çok düşündüm. Ama hani dedim ki ben sonuçta burada hayatımı paylaşıyorum. Hani neye üzüldüğümü ya da hayatta da ne olduğunu ya da bir gün önce ne yaşadığımı bilin diye çekiyorum yani. Hani sakın öyle kelimelerle bana gelmeyin. İşte duygu sömürüsü yaptın da işte bilmem ne. Yok duygu sömürüsü değil bu. Bunlar hayatın gerçekleri. Ne kadar gülüyorsak videolarda, eğleniyorsak hayatında bir de bu tarafı var yani. Neyse canlarım. Vallahi laf da bayağı bir uzadı. Uzun uzaya gitti. Ben yine şu yanmış çaydanlığımla kendime bir rezene yapacağım. Çünkü zamanı geldi. Akşam içemedim rezene, şimdi içeyim. Öyle yani. Hayatta her zaman gülmek yok. Hayatta her zaman eğlenmek yok. Allah'ım gecinden versin. Yani herkesin hayatında bazı şeyler eksiliyor, bazı şeyler çoğalıyor. Ya Allah'ım böyle iyileri çoğaltsın, kötüleri azaltsın diyeceğim ama Rabbim hani gene sen bilirsin. <sighs> Öyle işte canlarım. Dün akşam gerçekten yanmayacak tuttu. Dün akşam gerçekten hani videoyu kapatamadım. Zaten kafam kazan kadar oldu. Hani gündüz de zaten dedim ya böyle yemin ediyorum sana var ya nereye bastığımdan haberim yok ya. Hani yatıyor, çay içiyorum o çocuk aklımda. İşte örgü örüyorum o çocuk aklımda. Televizyona bakıyorum o çocuk aklımda. Dün o çocukları o gar dedim mi o gardı böyle zıplarken bile o aklımda. Diyor ki bak bunlar burada zıplarken o yavrum orada aç duruyor.
Ne diyeyim ya? Ben artık daha fazla uzatmayacağım. <laughs> Kahvemi diyorum. Kahveye şey yaptım ya, ağzım ona yatak oldu ya. Rezenemi içeyim. Ondan sonra artık bugünün videolarını çekmeye başlarım. İnşallah Allah nasip ederse. İşte örgümü örerim, evi temizlerim falan. Sizle böyle ara ara da paylaşırım bunları. Ama gerçekten bak bir daha söylüyorum. Çünkü böyle çok var. Böyle çatlak ses çok var. İşte izlenmek için yaptığında işte şunu. Yok, izlenmek için. Bunu ister izleyin ister istemeyin. Belki de videoda şeyden, müzikten telif gelecek. O bile para kazanmayı kapatacak yani. Bir de şey öğrendim bak bu arada. Bu beğeniler, hani mesela kanala geliyorsunuz ya. Bu beğeniler çok şey yapıyormuş. Çok para kazandırıyormuş. Yani kanala çok etkisi olmuş. Benim mesela 600 izlenen videom var. 67 beğeni almış. Mesela 1000 izlenen videom 45 beğeni almış. O mesela ondan daha çok kazanmış. Öyle diyeyim yani. Beğenilerinizi unutmazsanız sevinirim canlarım. Vallahi dedim ya, ister izleyin, ister duygu sömürüsü deyin, ister demeyin. Hayatın bir bu gerçeği var. Bunlar da hayatımızda var yani. Konuşmazsak, duymazsak, görmezsek yok mu? Yok mu oluyor bunlar? Yok. Bunlar hep var. Allah'ım inşallah tez zamanda şifasını verir. Kendine iyi bak canım. Benden bugünlük bu kadar olsun. İlk başta biraz seni eğlendirdim ama sonraya doğru da böyle sen de biliyorsun benim takipçilerim zaten duygusal insanlar belli yani. Hakkaniyetli insanlar. Allah hepinizden razı olsun. Yani siz de benimle beraber üzülmüşsünüzdür diye düşünüyorum. İnşallah Rabbim tez zamanda bu işin böyle şeyini, prosedürü neyse artık onu devletimiz inşallah karşılar. Valla söyleyemedim de devlet işlerine pek fazla girmeye gelmeye. Öyle yani canlarım. Hadi görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Benden bugünlük bu kadar olsun. Benden yana hakkım varsa bin kere helal olsun. Yarın inşallah daha güzel bir videoda görüşürüz.